Da ben onu almam.
Geç otur.
Gel.
Dur sa- sakin.
Geç.
Ta otur Melek abla sen.
Sana değerde bugün Melek Hanım ve Maria arasında gerginlik yaşandı. Maria, Cuma günü ben nişan istiyorum dedi. Caner her ne kadar olmaz dese de Maria yine ısrar etmekten geri kalmıyordu. Anastasia stüdyoya geldi ve elinde nişanlık vardı. Maria'nın elinde nişanlık, Anastasia'nın elinde tuzlu ekmek vardı. Her ikisi de Melek Hanım'ın yanına gitti. Melek Hanım hangisini alırsa gelini o olacaktı. Tabii ki gelin adaylarına göre. Melek Hanım her ikisini de seçmeyi reddetti ve oturun yerinize dedi. Her ikisi de ayağa dikelmiş ve Melek Hanım'ın karşısında duruyordu. Daha sonrasında Melek Hanım çok sinirlendi ve her ikisini de alıp yere attı. Daha sonra Maria ağlayarak stüdyodan çıktı. Caner hemen koşarak Maria'nın yanına gitti. Anastasia'nın eli, ekmeği hala elindeydi ve Maria Melek Hanım'ın Anastasia'yı seçtiğini düşünerek ağlamaya başladı. Maria, Cuma günü nişan istiyorum. O nişan olmazsa sen beni unut Caner dedi. Caner ve Anastasia arasında bu gibi gerginlikler devam ederken Cuma günü nasıl bir kına olabilir bilmiyorum. Ama Caner bu kınayı biraz daha süreyi uzatabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Belki de Anastasia ile tekrar barışmak için süre topluyor olabilir. Anastasia ve Caner barışacaklar mı? Yoksa Maria ve Anas Maria ve Caner arasında nişan olacak mı gerçekten? Ama tek bildiğim şey var. Anastasia ve Caner birbirlerini hala seviyorlar ve Maria bu işin içinden çıkmayı istemiyordu.